Romantik komedi türündeki Türk filmi Benden Ne Olur, Beyaz Perde ardından televizyon izleyicileriyle buluşuyor. Film, Benden Ne Olur herkese göstereceğim diye yola çıkan Sertab Bal'ın hikayesini anlatıyor. Peki, Benden Ne Olur filminin oyuncuları kimler? İşte Benden Ne Olur filminin konusu ve kadrosu. Murat Şenöy'ün, yapımcılığını Fatih Aksoy ve Kerem Çatay'ın üstlendiği, senaryosunu Aslı Kızmaz ve Müge Öztürk'ün yazdığı, başrollerini Hazal Kaya, Onur Tuna ve Enis Arıkan'ın paylaştığı Benden Ne Olur filmi on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde vizyona girmişti. Filmin kadrosunda Nur Fettahoğlu, Selin Şekerci, Cem Belevi, Tarık Papuççuoğlu, Elçin Afacan, Ayşenur Yazıcı, Vahdet Çakar yer alıyor. Benden Ne Olur filmi konusu. Sertab Bal, istediği şeyler hakkında sürekli fikir değiştiren, çevresinin kendisinden beklediği düzenli hayatı bir türlü olduramayan, kimlik arayışında olan bir kadındır. Onun hayatı, bir gün yanlışlıkla ablası Harika'nın evini yakmasıyla bambaşka bir hal alır. Bir anda evsiz ve parasız kalan Sertab, ablasının söylediği "senden hiçbir şey olmaz" sözlerinin üzerine, "benden ne olur herkese göstereceğim" diye kendisine söz verir. Yaşadığı kırılma sonrası hayatını düzene sokmak için harekete geçen Sertab'ın ünlü oyuncu Soner ile ilişkisi planlarının alt üst olmasına neden olur.